Sanat duyar, sanat görür.
Sanat koklar, sanat dokunur.
Sanat iyiliktir, sanat duyarlılıktır.
Sanat şifadır, sanat vericidir.
Sanat kurtarıcıdır, sanat destekçidir.
Sanat yardımcıdır. Çünkü sanat eşitlik ister.
O yüzden de sanat, eğitimin şansa bırakılmasına izin vermez.
Eğitimde şansın eşitsizlik doğurmasına hiç izin vermez.
Sanatla Paylaş bağış müzayedesiyle her çocuğa yepyeni tabletler almamıza yardımcı olun.
Sanatın birleştirici gücüyle
Eğitim için buluşalım ve eğitimin şans değil,
Hak olduğunu birlikte duyuralım.
Sanatla Paylaş Bağış Müzayedesine sizleri de bekliyoruz. Sanat ile eğitime destek verin.